Herkese selamlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz pazar günü M S Ü sınavı var. O yüzden bu birkaç gün T Y T sorularına ağırlık vermeye çalışacağım. Bugün de sizin için güzel bir hız problemi sorusu seçtim. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımı sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar yol eşittir hız çarpı zamandır. Bu kuralı bilmemiz bu soruyu çözmemiz için yeterli olacak. Yani x'e yol diyelim. X eşittir V çarpı T'dir arkadaşlar. Bu kural, sadece bu kural arkadaşlar bu soru için yeterli olacak. Şimdi soruda birazcık laf kalabalıklığı var arkadaşlar. Aslında sorunun çözümü çok basit. Birazdan göreceksiniz zaten. Hemen geçiyorum soruya. Hızları V bir ve V iki olan iki araç A ve B şehirlerinden aynı anda hareket ederek C noktasında karşılaşıyorlar. A'dan hareket eden araç karşılaşma anından hemen sonra A noktasına dönüp tekrar diğer araca doğru hareket ediyor. B'den hareket eden araç A noktasına ulaşana kadar aynı şekilde hareketine devam ediyor. V bir büyüktür V iki olmak üzere B'den hareket eden araç A'ya ulaştığında hızlı olanın yavaş olanın üç katı kadar yol aldığı görülüyor. Buna göre V bir bölü V iki kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar sorunun çözümüne şöyle başlayabilirsiniz. İşte A C'ye X deyip C B uzunluğuna, C B yoluna Y diyebilirsiniz. Buradan arkadaşlar çözmeye çalışabilirsiniz. Ama bunu yapmaktansa şöyle bir şey yapabiliriz. B'den hareket eden araç hiç yolundan sapmadan, yani geri gidip tekrar gitmeden direkt arkadaşlar A noktasına varıyor. B'den hareket eden araç A noktasına T sürede varsın. Bakın T sürede varsın. Ve arkadaşlar A B arasındaki uzaklık da X olsun. Şimdi V iki aracı T sürede X kadar yol alırsa o zaman X eşittir V iki çarpı T olacaktır. Şimdi V bir aracı ise C'ye gidiyor. C'den geri A'ya gidiyor. A'dan tekrar C'ye doğru gidiyor. C'den tekrar A'ya gidiyor ama burada zaten şunu demiş. Hızlı giden araç yavaş giden aracın üç katı kadar yol almış. Yani arkadaşlar V bir hızıyla giden araç üç x kadar yol almış. O zaman bir de onun denklemini yazalım. üç x eşittir V bir çarpı, bakın süre aynı süre. Yani B'den hareket eden araç A'ya geldiği süre zarfında V bir aracı arkadaşlar üç x kadar yol aldığı için V bir çarpı T olmuş oldu. Şimdi ben bunları taraf tarafa oranlarsam arkadaşlar V bir bölü V iki oranını bulmuş olurum. Hemen şurada oranlayalım. üç x eşittir V bir çarpı T oldu. X eşittir V iki çarpı T idi. Taraf tarafa oranlarsam x'ler birbirini götürür, T'ler birbirini götürür. Ve arkadaşlar V bir bölü V iki üçe eşit olmuş olur diyebiliriz. Hoş bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.